Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. İnşallah bugün hepsini öldüreceğim. Yine arkadaşlarım var yanımda. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar imposterım. Şöyle gidiyorum hemen. Elektrikte sanki görevim varmış gibisinden. Şöyle şunu yapalım. O2'yi sabote edeyim. O2'ye doğru koşuyorum. Arkadaşlar iki bölümdür ilk defa katil oldum. O2'yi düzeltiyorlar şu anda. Ben de şöyle yukarıya gideyim. Hemen şöyle şurada bekleyelim. Sanki görevim varmış gibi yapıyorum. Öyle olunca anlayamayacaklar katil olduğumu. Evet arkadaşlar, Enes'i yanıma çektim. Şimdi şurada elektrikte Enes'i öldüreceğim. Efecan'ı aldım, tamamdır. Arkadaşlar Enes gördü benim demin vent yaptığımı. O yüzden ben hemen sabote ettim. Bildiremesin diye. 3, 2, 1. Tamamdır arkadaşlar, Enes'i de kestik. Ben şöyle gideyim. Kafeteryanın kapısını kapattım. Şöyle şuraya da yapıyor gibi yapalım. Evet, kafenin kapısı kapanmış. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa ve birisi ceset buldu.
Kafeteryanın hemen altında. Admin'e giden yolda.
Biz Mustafa ile beraberdik, ikimiz de katil değiliz.
Ay evet, biz İbrahim'le hep beraber gezdik. Orada Zibidik de yukarıdan.
Kanka ben Zıbıdık'tan şüpheleniyorum. Çünkü sabotaj verildiğinde yukarıda yapmıyor gibi gözüküyordu.
Bir dakika.
Yani görevini yapmıyormuş gibi gözüküyordu.
Oğlum bak Zibidik
Gittiğinizde
de yukarıdan geldi. Bence helvacı. İbrahim'le ben beraberdik.
Aynen.
Zibidik yukarıdan geldi. Helvacı
kanka ben değilim.
Birisi bizim önümüzde kapıyı kapattı hatta şeyde Mustafa ile biz giderken.
yoktu ortada. Ha evet.
Ben Zıbıdık olduğunu düşünüyorum.
Oğlum
Oğlum helvacıya veriyoruz.
helvacı helvacı.
Helvacıya verelim.
Tamam kanka.
Helvacıya verin.
Değilim diyorum.
Tamam, helvacıya verdik.
Ben değilim.
Ya.
Bence helvacı olabilir yani.
Hadi helvacı be.
Ben Zıbıdık olarak düşünüyorum. Zıbıdık'a verdim.
Ama helvacı ya.
Oğlum bildik ya, helvacı.
Kesin canım. Bakın beğenmeyin.
O zaman İbrahim.
Oğlum ben değilim bak, ciddiyim ben değilim. Arkadaşlar şu anda katilim. Ve sanki burayı düzeltiyormuş gibi yapacağım. Ama düzeltmeyeceğim asla. Gelsinler bir.
Ve arkadaşlar şurada birini öldürebilirsem alayım şöyle. Aldım ve yendim. İşte bu be.
Aferin oğlum. Helvator adam, ben İbrahim beni keserken nasıl görmedin oğlum?
<laughs> Oğlum adamın dibinde kestim, görmedi elmacı beni.
Oğlum sen neredeydin ki? Aynen ya.
Ben dikkatsiz bir adamım kanka.
Evet arkadaşlar, crewmate'denim. Bakalım ne olacak. Şöyle hemen görevimize gidelim. Benim Medbay'de bir tane görevim varmış. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada daha çok Among Us videosu gelmesi için bu videoya en az bir 200 like bekliyorum. Lan! Arkadaşlar beni öldürdü. Enes buldu cesedimi. Bakalım ne diyorlar.
Evet, ben elektrikte buldum.
Nerede buldun?
Elektrikte buldum aga.
Lan oğlum beni öldürdü ya.
Bak İbrahim ölmüş. Ondan önce Mustafa safe'ti aga. Mustafa'yı da öldürmüşler.
Ben
Mustafa safe
Helva
Mustafa'yı
değil.
diye, helva sor diye.
boşaltırken gördüm. Yaprakları ki boşaltırken gördüm.
Kanka safe diyen gibi adam Mustafa'ydı.
Arkadaşlar inşallah bulurlar şu zibilik.
Mustafa'yı da öldürdüler.
Aynen.
Ondan sonra aga ben Efecan'ın olduğunu düşünüyorum. Çünkü Zıbılık'la Helvator üçümüz yan yanaydık. Efecan Kılıç yoktu.
Biz helvatorla
Mustafa
Oğlum Efecan değil ya, yanlış kişiye veriyorsunuz.
kesiyorduk.
Hayır.
Kanka ben en son yaprak boşaltmaya gittiydim.
Helvator.
Da Enes vardı.
Tamam işte aga. Aga bak Zıbıdık'la ben değilim. Bir de Helvator değil. Ben Efecan Kılıç olduğunu düşünüyorum. Efecan YT'yi verdim.
Oğlum Efecan değil ya, oğlum ne yapıyorsunuz?
Bak biz helvatorla
Efecan olmadığını düşünüyorum. Çünkü Efecan sabotajı engelledi.
Kanıtım var.
Ben gördüm çünkü gözümün önünde
Evet.
Aga ben sabotajı engelleyen olmuyor.
engelledi.
Ben Helvator'a, ay Efecan'a verdim oyumu.
Kanka ben de sana
Oğlum yanlış kişiye veriyorsunuz Enes ya.
Ene.
ben Enes'e verdim.
Hiç kimse de şu zıbılıktan şüphelenmiyor ya.
Ben gittim, bay bay.
Ben
Beyaz olan.
Hadi lan oğlum, beyaza yüklenin, beyaza verin oylarınızı hadi. Evet arkadaşlar hadi bir imposter, hadi imposter olayım. Ve crewmate'denim yine. Hemen görevlerimize başlayalım o zaman. Arkadaşlar az önce çok talihsiz bir şekilde öldük. İnşallah bu sefer yani kazanalım inşallah. Şöyle şu görevlerimi de yapayım hızlıca. Tamamdır. Enes burada zıbıdıkla beraber geziyor. Evet, arkadaşlar turuncu olan katil değil eminiz. Çünkü o beni öldürürdü yoksa. Hemen ben de şu görevlerimi şöyle halledeyim. Evet yaptık. Tamamdır. Şöyle şunu da yapalım. Ve acil çağrı başlattı. Benim şimdi çöp dökme görevim var. Ben de gelsin birisi. Katil olmadığımı kanıtlayacağım, tamam mı?
Tamam aga.
tamam kanka ben sana geleyim.
Çöp döktüğümü görün. Evet arkadaşlar şimdi kendimi onlara kanıtlayacağım. Çöp dökme görevim olduğunu söyledim. Efecan kendine oy vermiş. Zaten skip yaptık. Arkadaşlar şöyle aşağıya doğru gidiyorum. Çöp dökme görevine gelsinler benimle beraber. Helvator geliyor yanımda. Bakın yaptığımı görsünler şöyle.
Evet, yaptım. Zaten Enes de gördü. Tamamdır. Şu Weapons'taki görevimi yapmaya gidiyorum şu anda. Helvator Vent'ten çıktı arkadaşlar. Gördüm sanki. Hemen şuradan acil çağrı başlatayım. Lan oğlum, ışıkları kapatmışlar. Acil çağrı yapamıyoruz. Arkadaşlar Helvator Vent'ten çıktı ya. Gördüm sanki. Bu Helvator eminim. Vent'ten çıkarken gördüm sanki.
Ben değilim.
Helvacıya verin, helvacı.
Ben helvacı diyorum.
İyi kanka, bana verin.
Oğlum beyaz katil, beyaza verin.
Ben de Efecan'ı öldürdüğüme bin bir pişman oldum.
Evet arkadaşlar, muhteşem yeteneğimle. Nasıl buldum ama?
Neden itmedi verdim?
Yine crewmate'denim. Ben bunu her zaman tek atıyorum. Bakalım ne yapacağım. Yine tek attım arkadaşlar, her zamanki gibi. Şöyle şu storage'daki görevimizi de yapalım. Tamamdır.
Beni takip edin. Benim tarama görevim var. Kendime normal olduğumu kanıtlayacağım.
Şimdi Efecan'ın yanından gidiyoruz. Onun görevi varmış. Bakalım gerçekten de safe mi göreceğiz. Evet, Efecan safe arkadaşlar, gördük. Yani Efecan'ı elemeyeceğiz. Şu Upper Engine'deki görevimi yapayım hemen. Evet, Mustafa da safe. Ondan da eminiz. Çünkü çöp açıldı aşağıda. Şu Communications'daki görevimizi yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar şu anda bildiğimiz şeyler Efecan ve Mustafa safe. Diğerlerinden şüpheleniyorum. Enes mesela katil olabilir. O yüzden hemen ben şuradan kaçayım. Yani ya Enes ya da Helvacı olabilir. Ya da sarı olan kişi de olabilir. Bu arada Efecan'ın cesedi bulundu.
Cesedi ben buldum kanka.
Aga zıbıdık bulmuş.
Ben gördüm. Zıbıdıktan önce ben gördüm.
Evet.
Ben
Nerede gördün?
Evet, dinliyoruz.
Enes seni aşağıdan gelirken gördüm. Bu arada elektrik odasında gördüm.
Oğlum Mustafa safe.
Seni
Mustafa katil değil, eminiz. Çünkü çöp dökerken gördüm.
Ben değilim.
Aynen, Efecan da katil değil.
Enes seni
Ondan da eminim. Ama öldü.
Aga ben nasıl aşağıdan geliyorum oğlum?
yukarı çıkarken gördüm kanka. Senden şüpheleniyorum şahsen.
Admindeydim aga. Admindeydim admin. Dikmen gördü Dikmen. Kanki ben yukarıdan kafeteryadan gelmiyor muydum admine?
Aynen oğlum, sen admin değildin de yani vent de yapmış olabilirsin.
Alttan çıktı. Ben gördüm onu.
Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Bu ya Helvacı ya Enes. İkisinden biri.
Aga ben değilim.
Ama bence Enes.
Ben Enes olarak
Bence Enes.
Ben de aga helvacı.
düşünüyorum ve oyumu Enes'e veriyorum.
Oğlum ben de Enes'e veriyorum. Enes katil.
Ben helvacı diyorum ya aga. Ben helvacı ata. Adam çocuk ne biçim bir görev alıyor görmüyor musun?
Enes çıkmazsa beni asabilirsiniz. Bunu söyleyebiliyorum.
Tamam, Enes çıkmazsa Helvacı yazıyoruz.
Aga helvacı zaten, helvacı yeri helvacı zaten.
Oğlum Enes sana verdik yani, yapacak bir şey yok.
Sen aşağıdan çıktın Enes.
Tam Enes, Enes.
Helvacı aga helvacı sen orada uydurdun aga. Ben Medbay'deydim.
Yine crewmate'denim. Olsun, devam edelim. Benim şurada kafeteryada iki tane görevim varmış. Hemen şunları yapayım bir. Download görevini yapalım. Tamamdır. Hemen şunu da yapayım arada.
Bunu da yaptık. Birisi ışıkları söndürdü, katil. Arkadaşlar katil olmadığımı kanıtlamış olurum. Benim aşağıda çöp dökme görevim varmış. Yani şurada. Onu yapınca katil olmadığımı kanıtlayacağım. Hemen şu görevleri de yapalım. Elektrikteki görevi de yapacağım. Ve ceset buldum. Gördüm, zıbıdık yapmış. Sarıya verin oyu. Gördüm, gözümün önünde yaptı. Yani yapma...
Kimi öldürdü?
Oğlum zıbıdık cesedin yanında bekliyordu.
O mu ya?
Oğlum cesedin yanında bekliyordu. Reportlamamış.
He.
Ben ona veriyorum yani.
Zıbıdık değilse kesinlikle İbrahim Dikmen aga.
Oğlum adam cesedin yanında bekliyor. O yani kesin.
Zibidi bence o.
Aga zibidik değilse İbrahim Dikmen.
Oğlum zibidik değilse değil oğlum. O yani eminim eminim.
Aynen. O da kendine vermiş zaten.
Ve arkadaşlar lan
Oha!
nasıl lan? Ben değilim. Bir dakika durun, bir katil olmadığımı kanıtlayabilirim. Benim çöp dökme görevim var. Ben de beraber gelin, tamam mı? Katil değilim.
Mustafa! Cidden Mustafa bak. Ben verdim aga.
Ya tamam lan, verin görün.
Mustafa, ben Mustafa'yım.
Verin, verin görün. Verin görün.
Mustafa değilse kesinlikle Efecan.
Oğlum ben skip yapacağım.
Eminim.
Ben Mustafa'ya vermedim. Skip yapıyorum.
Verin görün lan.
Oğlum ben vermedim. Mustafa değil yani, kanıtımız yok.
Aga ama.
Evet arkadaşlar şu çöp dökme görevini yapayım bir. Benim katil olmadığımı görsünler. Enes var şu an yanımda. Evet zaten çöp dökmeyi yaptım. Yani ben şu an olmadığımı kanıtladım ama Enes mi katil onu bilmiyorum. Arkadaşlar şansıma da ben tam oksijenden geçerken orayı sabote etti katil. Acil çağrı başlattı.
Evet söylüyorum hemen. Aga görev çubuğu Efecan yaptığında görev çubuğu hiç hareket etmedi.
Ne oldu?
Efecan oğlum gözümle gördüm.
Ben tam skip'e verin, ben kanıtlayacağım.
Tamam oğlum hadi skip yapıyoruz, kanıtlasın.
Ben Efe...
Ben skip yapacağım oğlum.
Aga Efecan.
Verin. Skip.
Ben skip yapacağım. Bazen task olmayabiliyor. Şimdi Efecan'ı göreceğiz bakalım olmuş.
Ben de. Oğlum Enes'ten şüpheleniyorum ben.
Oğlum ben de Enes'ten şüpheleniyorum valla.
Enes de olabilir.
Aga değilim ya.
Tabii.
Takip edin.
Oğlum ne yalan söyleyeyim, Enes katil gibi geliyor.
Silahla ateş etme görevim var.
Efecan safe gördük. Mustafa'ya veriyoruz oğlum.
Mustafa.
Mustafa katil. Mustafa'dan eminim.
Oğlum benim...
Aynen Mustafa katil.
Oğlum Enes lan.
Mustafa ya da Enes.
Oğlum Enes beni öldürecek olsa demin öldürürdü aşağıda.
Oğlum Enes.
Enes değil.
Oğlum süresi var.
Aynen oğlum, ben onun dibindeydim abi. Adminde 2 saat bekledik.
Oğlum Mustafa'ya verin, katil.
Oğlum süresi var. Oğlum süresi de var.
Mustafa.
Ya bir gidin ya.
Oğlum olsun la. Yani ne yapalım? Mustafa değilse Enes. Efecan'dan eminiz zaten. Enes de beni gördü çöp dökerken.
Mustafa.
Nasıl anlıyorsunuz beni ya?
Aga ama bir dakika dur.
Oğlum nasıl bildik?
Helal olsun lan size.
Yes. Ben ne dedim size? Başta Mustafa demedim mi aga? Dedim işte.
Yine crewmate'im her zamanki gibi zaten. Bir kere de impostor olsam şaşıracağım. İki tane impostor var bu sefer. Çünkü 7 kişiyiz. Hemen şu elektrikteki görevlerimi yapayım. Evet birisi ceset bulmuş.
Zıbıdık gözümün önünde helvatoru kesti aga. Gözümün önünde Helvator'u kesti.
Tamam. Enes kanka bak.
Emin misin?
Misin?
Enes yalan söylemiyorsun değil mi?
Eminim. Aga bak zıbıdık çıkmazsa beni assın.
<laughs>
Tamam.
Tamam Enes.
Eminim.
Tamam hadi zıbıdağa veriyoruz.
Zibidi'ye verelim.
Aga zıbıdık değil çıkırsa beni asın.
Çıkmazsa Enes'e atıyoruz.
Tamam kabulüm aga ben.
Tamam.
Hadi.
Zibidi çıkmazsa Enes'e atıyoruz.
Bir tane daha imposter var. Mustafa demin zıbıdığı koruyordu. Bence Mustafa imposter. Arkadaşlar hemen şu görevleri halledelim. Efecan yapıyor ama task hiç artmadı. Anlamadım ne olduğunu. Hemen şu görevi de halledelim. Reaktörü sabote ettiler. Hemen koşa koşa gidiyorum. Mustafa düzeltmemiş oraya. Arkadaşlar Mustafa katil, ben eminim. Lan beni öldürdü bir de. Arkadaşlar Mustafa katil dedim. Tam görevi yapıp acil çağrı yapmaya gidecektim. Mustafa öldürdü beni. Oğlum anlayın ya, Mustafa katil. Lan bir de reportladı ya. Oha.
Oğlum reaktörün orada buldum. O girişte. Oğlum bir sürü kişi vardı. Enes'le. Enes mi vardı? Efecan'ın girdiğini gördüm.
Aga ben vardım, ben göreve girdim. Efecan duraksadı girerken ben bir tek kanıtım bu yani. Ben başka bir şey yok.
Ya oğlum demin Mustafa zıbıdı koruyordu ya.
Oğlum bence Efecan'dan şüpheleniyorum.
Kanıtlayacağım. Görevle kanıtlayabilirim. Görevle kanıtlayabilirim.
Ya
Aga görevle kanıtlamam sensin aga ya.
Bir dakika görevle gelin.
Sensin, ben Efe'ye ver.
oğlum Efecan.
Gösteririm. Görevle kanıtlayacağım.
Ben Efecan'a verdim.
Mustafa koruyordu zaten sarı katili. Nasıl anlamadılar anlayamadım. Evet Enes acil çağrı yaptı.
Mr. Yapan. Ver oyu.
Evet arkadaşlar yine crewmate dedim. Arkadaşlar bu sefer imposter'ı bulacağım. Yani kaçamayacak. Az önce Mustafa imposter'ı da göremediler. Tamamdır yaptım. Elektrikteki şu görevi de yapalım. Tamam. Lower Engine'e gidiyorum şu anda. Ve birisi ceset buldu. Shield'ın koridorundaymış. Ceset.
İbrahim olamaz. İbrahim dibimdeydi.
Oğlum istesem Enes'i orada keserim.
Ama gerçi aynen en başta 10 saniye ya. Ondan bir var.
10 saniye geçmişti.
Zibidik ya da mısır yapan.
Sen görev
Hadi Mr. Yapan'a veriyoruz hadi Mr. Yapan.
Mr.
Tamam Mr. Yapan.
yapan aga.
Ve arkadaşlar not an impostor. Zibidik yani ya da Mustafa da olabilir. Arkadaşlar hemen şu görevi yapıp acil çağrıya basacağım. Bence Mustafa. Evet hemen şöyle gidelim. Işıkları düzeltelim hemen. Efecan düzeltti ışığı. Arkadaşlar ben yukarıya gidip acil çağrı yapacağım. Bence bu Mustafa katil. Çünkü demin
Oğlum diğer
Ben değil.
diğer el Mr.
Aga
Yapan'a
elde beni evlediniz.
zıbıdıkta hack var herhalde ya. Çocuk hep katil oluyor.
Bak diğer el Mr. Yapan'a verelim dedik. Ondan sonra Mustafa anında direkt hemen hemen ona verelim tamam tamam demeye başladı. Bence Mustafa katil. Bana Efecan değil gibi geliyor.
Bence de Dikmen oğlum. Bence Dikmen hemen suç atıyor.
Aynen.
Ben değilim.
Ben de değilim.
Bak inanmıyorsanız oyun boyunca benimle dolaşın, tamam mı? Toplu dolaşalım. Ben hiç kimseyi öldürmeyeceğim. Görürsünüz.
Diğer el ben ölürsem İbrahim Dikmen katil.
Tamam mı? Ben ölürsem İbrahim Dikmen katildir.
Neden?
Çünkü full onunla geleceğim. Full senle geleceğim İbrahim.
He aynen.
Hadi bakayım.
Ben ölürsem de Enes katil, tamam mı?
Tamam. Tamam, ben skip skip skip.
Hadi skip yapıyoruz.
Tamam. Ya ikiniz bir katilseniz?
Bir kişi daha gelsin inanmıyorsanız benimle.
İntihar
Evet arkadaşlar, Enes'le beraber geziyoruz bilerek. İkimiz de katil olmadığımızı kanıtlamak için. Yani arkadaşlar ben ölürsem Enes katil, Enes ölürse de ben katilim. Yani ona şey, yani arkadaşlar öyle bir taktik geliştirdik. Ama ben değilim yani zaten. Ve victory arkadaşlar, kazandık oyunu.